Merhaba. Bugün günlerden yılbaşı ağacı. Hemen bu programı dinler dinlemez ilk gece dışarıya çıkın eğer bulutsuz bir gökyüzü var ise. Hafif güneybatıya doğru bakın, çok parlak bir yıldız göreceksiniz. Bu yıldızın adı Sirius'tur. Sirius'tan sağınıza doğru hafif bir meyille yukarıya doğru çıkın. Dikkatli bir bakarsanız 3 tane yan yana yıldızı göreceksiniz. 1, 2, 3 şeklinde sıralanmış. Bu 3 yıldıza Sirius kemeri, Orion kemeri denir veya 3 kral olarak adlandırılır. Orion takım yıldızının tam ortasında bulunan 3 yıldızdır. Veya önce bu 3 yıldızı bulabilirsiniz çünkü kolaylıkla fark edilir gökyüzünde. Ve bu 3 yıldızın üzerinden bir hat geçirin, aşağıya doğru uzatın, solunuza doğru baktığınız yerden ki genellikle güneye bakarsınız, güneye baktığınız zaman görürsünüz bunu. O Sirius parlak yıldızı gördüğünüz zaman işte o Sirius'tur. 21 Aralık günü bu çizgi Sirius'tan geçip güneşin doğduğu yeri gösterir. Bakın 21 Aralık. 21 Aralık hangi gündür? İşte gecelerin yavaş yavaş kısalmaya, gündüzlerin giderek uzamaya başladığı, yani güneşin karanlığa, yani Horus'un Set'e galip gelmeye başladığı bir dönemdir. 21 Aralık, 22 Aralık, 23 Aralık günü gece ve gündüz birbirine eşit olur. Bunu da o üç yıldızla, o üç kralla da bağdaştırabilirsiniz. Bu çok eskiden beri bilinen bir gerçektir. Babillilere, hatta Mısırlılara kadar uzatılır. Hatta demek değil Mısırlılar, çünkü biraz daha sonradır Babillilerden. Onlar için kutsal kabul edilen yıldız sistemleridir. Bu o kadar öyledir ki Sirius yıldızına Nil yıldızı veya Isis yıldızı da denir. İlginç taraflarından bir tanesi de işte daha önceki yıllarda, çok eski yıllarda Mısır İmparatorluğu, Mısır firavunlarının en şaşalı dönemlerinde Sirius yıldızı 70 gün ortadan kaybolur. O kaybolduğu dönemden sonra tekrar yeryüzünde göründüğü tarih olan 21 Haziran günüdür. Yani geceyle gündüzün eşit olduğu bir dönem.
Ve bu dönemde de bakın o çağlarda tam Nil Nehri'nin taştığı zamana denk gelir. Nil Nehri biliyoruz, bereketin de bir simgesidir. Bunlar bu önemli rastlantılar arasında kafanızı yormanızı isterim. Sirius bulutunu, Sirius yıldızının bir başka adı da Horus'tur. Mısırların güneş tanrısı olarak bilinir. Ve daha da ilginç olan bir şeyi, bu üç kral veya Orion kemerinin yıldızlarının her birisinin iz düşümü Mısır'daki üç tane büyük piramidin tam zirvelerine, uç noktalarına denk gelir. Yani o piramitler yapılırken bu işte üç kral yıldızının veya Orion kemerinin üzerindeki yıldızların iz düşümleri dikkate alınmıştır. Ona göre konumlandırılmıştır. Bakın ne kadar eski bir dönem, 5000 yıl öncesine kadar götürebilirsiniz bunu. O dönemlerden beri işte yıldızların bu hareketi, bakın o yıldızların hareketiyle gece gündüzün arasındaki değişim, karanlığın yerini güneşe bırakıyor olması, işte berekete bırakıyor olması çok önemli ve manidardır ve kutsal olarak kabul edilmiştir. 25 Aralık günü, ki bu genellikle bizde yanlış olarak Hristiyanların yarattığı bir şey, İsa'nın doğduğu gün olarak falan anlatılır. 25 Aralık günü de günler uzamaya başlar. İşte Christmas olarak kullanması da, işte Noel olarak kullanılması da bu tarihle çakışır. Ama bakın 25 Aralık'ın İsa'nın doğum günü olarak kabul edilmesi yine bizim Anadolu'muzla ilgili bir olaydan kaynaklanır. İsa'nın doğumundan ki İncil'de İsa'nın doğumu için belirlenen, yapılan tanımlar Haziran veya Eylül, Haziran veya Ağustos, Temmuz veya Ağustos ayları, Haziran Ağustos arasında bir tarih olmasını akla <coughs> getiriyor. Aşağı yukarı bundan yani 400 yıl sonra Roma İmparatorluğu Justinianus döneminde Hristiyanlığı kabul ediliyor. Ve Hristiyanlık kabul edildikten 400 yıl sonra, 400 yıl sonra İznik'te toplanan bir konsül, Hristiyanlık konsülü, İsa'nın doğum günü için önemli bir tarih belirleme toplantısı yapıyor. O tarihte belirleniyor. Yani İsa'dan 400 yıl sonra. Tesadüfe bakın, Roma İmparatorluğu'nda da Saturnalia denilen aynen bugünkü yılbaşı veya işte Mısırlıların o Orion takım yıldızıyla ilişkili olarak kutladıkları kutsal günlerle çakışıyor.
Yani bir Hristiyanlıkla kesinlikle hiçbir alakası yok veya İsa ile zaten hiçbir alakası yok. Çünkü İncil'dekilerle tutmayan bir tarih. Peki o zaman Hristiyanlar niye 25 Aralık'ı seçiyorlar? Bakın burada da çok ince bir politik görüş var. Şimdi Roma İmparatorluğu pagan bir imparatorluk biliyorsunuz. Hristiyanlığı da işte Justinian kabul resmi bir din olarak kabul edince bunu halka kabul ettirmesi lazımdır. Her zaman yeni bir dini kabul ettirmek, yeni bir inanışı kabul ettirmek çok zor olmuştur. Bunun için de Romalılarda çok popüler olan ve 25 Aralık'ta kutlanan Saturnalia eğlencelerini, etkinliklerine denk gelen bir tarihi seçiyorlar ki Hristiyanlığın yayılması ve kabul edilmesi çok daha kolay olabilsin diye. Şimdi yılbaşında ağaçların süslenmesi diyor iseniz, bakın o çok daha ilginç bir şey. 17. yüzyılda ilk defa Almanya'da ağaç süsleme işi başlıyor ve ondan sonra yayılıyor. Çok ilginçtir. Bunu bütün internet sayfalarına girerseniz çok rahatlıkla görebilirsiniz. O dönemlerden başlayarak bugüne kadar Hristiyan dünyası yılbaşı çamı süslemenin kendi kültürlerinde olmadığını, ağırlıklı olarak pagan yani Roma kültüründen devşirilmiş bir gün olduğunu iddia ederler ve bu nedenle karşı çıkarlar. Ama bizde bazıları pek çok konuda olduğu gibi hiçbir bilimsel gerçeği olmadan bunu Hristiyanlığa, işte bizim Müslümanlıkta yoktur falan gibi alakasız laflarla anlatmaya çalışıyorlar. Biraz inceleseler yeteri kadar kayıt zaten var. Burada şöyle bir açıklama da yapayım. Bakın bu Horus bir bakireden doğmuştur. Vaftiz edilmiştir. 3 gün ölü kaldıktan sonra dirilmiştir. Efendim havarileri vardır. Mitolojileri vardır. Yani çok inanılmaz hikayeleri falan olan birisidir. Herhalde bu ve 12 tane de havarisi vardır. Bakın bu söylediklerimden şimdi eğer biraz bilgisi olanlar varsa İsa ile arasındaki bağlantıyı çok rahatlıkla kurabilirler. Mısır nire, Hristiyanlık nire? Aralarında en az 1000-1500 yıllık bir fark var. Ama hikayenin bütün ayrıntıları birbirine benziyor. Yani neyin nereden alındığı, neyin aslının nereden geldiği buradan da çok net olarak görülebilir diye düşünüyorum. Şimdi Bizde de biliyorsunuz aynı şeyler vardır. 12 imamımız vardır. Adonis ki Suriye tarafında, Finike tarafı, eski Finike tarafında önemli olan tanrılardan bir tanesidir. Attis de buna dahildir. Onlarda da aynı işte 3 gün ölü kaldıktan sonra yeni dileme, vakfiz edilme, işte bir bakireden doğma gibi aynı detayları onlarda da görebilirsiniz. Hatta bizim Kibele'de, bakın kıble lafının geldiği Kibele de aynı özelliklere sahip bir Anadolu tanrıçasıdır. Veya doğudan diyorsan Mitrade diye bir başka tanrı var. Onda da aynı özellikleri görebilirsiniz. Yani ne Mısırlılara, ne işte Mezopotamya'da yaşayanlara, ne Hristiyanlara, ne Romalılara, ne Rumlara bağlanabilecek bir kültürel yapı değil. Çok eski, kökü çok eskilere gider. Şimdi gelelim bizim kültürümüze. Onu söylemeden önce yılbaşı çamlarının genellikle yaprağını dökmeyen ağaçlardan olduğunu söylemiştim. Bu bir yerde yaşama direnmek, ölüme meydan okumak anlamına da gelir. Onun için işte çam ağacı denmiştir ki aslında köknar ve ladin de köknar ve ladin kullanılır ve bakın ilginçtir, bunların hepsi de konik bir yapıdadırlar ve Mısır piramitlerine de benzerler. Mısır piramitleri de dağlara benzer gibi onların kenarındaki her üçgende bereketin, üremenin, gücün sembolü olarak kabul edilebilir. Yani kültürde böyle birbirinin içine geçme, birbirini etkileme, her sonradan gelenin bir önceki kültürden bir şeyleri ödünç alma gibi bir geleneği vardır. İlmiye Hanım, Sümerolog, o da işte Nardugan söylemişti. Bakın Türklerin tarihini incelediğiniz zaman bu tarih sürekli olarak ağaçlarla, bitkilerle ilgili olan bir tarihtir ve her zaman ağaçlar işte kökü toprağın derinliklerine, gövdesi gökyüzünün yükseklerine doğru açılan bir yaratıktır ağaçlar ve hep kutsanmıştır. Bütün kültürlerde olduğu gibi bizim eski kültürümüzde de. Nardugan dediğimiz şey işte nar ağacı bereketin simgesi olarak da kabul ediliyor. İlmiye <clears throat> Hanım'ın söylediği gibi. O ağaçların süslenmesi ki daha önceki programımızda ardıç ağaçlarıyla ilgili bizim eski kültürümüz arasındaki bağlantıyı anlatmaya çalışmıştım. Yaşam ağacı olarak bizde aşağı yukarı her anıtsal yapımızda yaşam ağacına ilişkin bir motife mutlaka rastlarsınız. İstanbul Osmanlı saraylarını gezip İznik çinilerine baktığınız zaman da en yaygın süslemenin hayat ağacı süslemesi olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. O da ağaçlar üzerine çaput bağlayıp dileklerde bulunmayla yılbaşı ağacı arasındaki ilişkilere de bakınız.
O nedenle yılbaşı ne bir Hristiyan şeyidir, kutsal, buna ağaç süslemeyi de dahil edebilirsiniz. Hiçbir kültüre doğrudan bağlı olmayan, bütün dünya insanlığının hepsinin kendisinde buna ait bir ilişki iz bulabileceği ortak bir kültürel ögedir. Onun için de ister adına Nardugan Bayramı deyin, ister Yeni Yıl deyin, ne derseniz deyin, bunun dini tartışmalara, inanç konusu edilen tartışmalara sokulmaması gerektiğini düşünüyorum. Efendim, bu düşüncelerle hepinizin yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, keyifli yıllar olsun. Kalın sağlıcakla.